Herkese selamlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Gençler bugün sizlerle birlikte yine efsane bir mod buldum. Bu mod ile karşınızdayım. Kullanan çoğu insan var, YouTube'da görmüşsünüzdür. Fakat şöyle bir şey var. Bunun kurulumunu nasıl yapıldığını gösteren hiç kimse yok. Sadece yabancılarda var. Yabancılardan öğrendim, yaptım, denedim, oldu. Sizlere de bunu göstermek istiyorum. GTA 5 kullanıyorsanız bu modu muhakkak kurun ve araba sürmeyi seviyorsanız özellikle. Gençler modumuz first person modu. Zaten videonun başında da şöyle bir koymuşumdur ufaktan. Modun kurulumu çok kolay. Videonun sonunda göstereceğim. Zaten kısa bir video olacak. Önce bir nasıl kullanacağımızı görelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi benim şurada bir Supra'm var gençler. Supra'ma doğru gidiyorum. Aracımıza binelim. Yani illa Supra olması şart değil. İşte her araçta oluyor. Sakın mesela şunu söyleyeyim. Sakın ola ki şu ekrandayken I tuşuna basmayın. Çünkü bu modun tuşu, aktif etme tuşu I tuşu. Aracın iç ekranına geldim. Bakın şu anda Supra'nın içi böyle. Çok yakın duruyor, çok biçimsiz duruyor, ne bileyim yani. İnsanın üçten süresi gelmiyor. Peki biz bu modu yüklediğimiz zaman I tuşuna bir kere bastığımız zaman artık bunu kontrol edeceğiz. Bakın zaten aşağıdan tuşları çıktı. Diyor ki W'ye bas, S'ye bas, A, D tuşları. Bir de mouse'umuzla kontrol ediyoruz. Mesela örnek veriyorum, şu anda mouse'umla kontrol ediyorum. Mouse'la istediğim yerde sabitleyebiliyorum bunu. Örnek isterseniz şurada bırakın. Şöyle oynayın. Hatta böyle bir deneyelim. Gördüğünüz gibi şu anda I'ya tekrar bastığınızda sabit kalıyor böyle. Farz edin ki değiştirmek istediniz. Durdum. Tekrardan I'ya bastım. Şu anda araç süremiyorum. W'ye bastım. Yukarıya iniyor, çıkıyor. S'ye basınca aşağı iniyor. Mouse'la da kontrol ediyorum. İşte A, D zoom yapıyor. Yakınlaştırıyor mesela. Şu an D tuşuna bastığım zaman zoomluyor. A tuşuna bastığım zaman zoom'u geri çekiyor. Şimdi bunu tam böyle istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz abi. Bırakıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi daha güzel şu anda. Bir de böyle şey efektleri veriyor. Araç çok hızlı gittiği zaman rüzgar efekti tarzı bir şey veriyor. Gayet güzel bir mod. Böyle bu tabi Supra çok deli gibi gidiyor. Şuradan mesela başka bir araca yapalım bunu. Tekrar anlatıyorum. I tuşuna bir kere basıyorsunuz. Zaten böyle bir ekrana geliyor. Şimdi I tuşuna bastım. W ile yukarıya çıktım W'ye basılı tutarak. Sonra geldim böyle kendime istediğim şekilde ayarlıyorum. Nasıl artık oynamak istiyorsanız. Mesela böyle çok düşük oldu. Sonra böyle ayarladınız diyelim. Okeylemek istiyorsunuz. I tuşuna bir kere bastınız. Gördüğünüz gibi şu anda oyun böyle sabit. İstediğiniz yere bakabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gayet de güzel. Ben bunu şeyde hiç denemedim mesela. Motorlarda denedim, denemedim. Hiç oluyor mu olmuyor mu? Buraya bir motosiklet çağıralım. Şu anda normalde modsuz bir şekilde böyle oynayabiliyorsunuz. Yani biraz şey böyle. Nasıl diyeyim? Aslında fena değil ama daha da güzel olabilir. Şimdi geldim tekrardan gençler. I tuşuna bir kere bastım. Şu anda kontroller bende. Bunu kendime göre ayarlıyorum. Mesela şöyle mi, çok yatık mı sürmek istiyorsunuz, örnek veriyorum.
Şöyle bıraktığınız anda artık motoru böyle sürersiniz. İstediğiniz gibi sağa sola bakabilirsiniz. Mouse'u bıraktığınız zaman da hiçbir şekilde kendiliğinden toparlamıyor bu arada. Tabi bu diğer motorlarda daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Bunlarda mesela şöyle yakınlaşalım biraz daha. I'ya bastım tekrardan. Daha güzel bir sürüş tekniği oluyor. Şu diğer motorlardan bulabilseydim onlarla deneyecektim de. Şu arkaya falan da bakabiliyorsunuz. Normalde bu mod olmadığı zaman bakamıyorsunuz arkaya falan. Evet, polis motorum benim oyundaki. BF400 trafik polisi motorum. Bunu da bir deneyelim. Bak bunda güzel olur bence. Normalde mod olmadan bakın bu motoru sürerseniz böyle oluyor. S ile aşağı iniyorum. Mouse'u ileriye ittirerek yakınlaşıyorum. Mesela böyle kalmasını istediğinizi farz ediyorum. Böyle bıraktınız, artık motorunuz bu şekilde. Tabi böyle güzel olmadı. Bunu biraz daha yakınlaştıracağım. Şöyle, tamam. Yani şöyle gayet bence güzel. Daha güzel oluyor yani. Modsuz hallerinden 1000 kat daha iyi. Gördüğünüz gibi böyle bir mod arkadaşlar. Umarım modu beğenirsiniz. Şimdi hemen isterseniz yapılışına geçelim. Evet gençler, şu anda oyunumuzdan çıktık. Kurulumuna geçtik. Şimdi aşağıya açıklamalar kısmına inin. Size orada bir link bırakacağım. Modun linkini oraya bırakıyorum. Sizi böyle bir siteye atacak. Bu siteye geldikten sonra bunu bakın indiriyorsunuz. İndirmek diye. Buraya da bir kez daha indirmek diye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten böyle çok ufak bir dosya. Kilobyte yani 16 kilobyte görüyorsunuz. İçini açtığınızda size böyle bir dosya gelecek. Zaten burada da kurulum var ama kurulumunu hiç okumanıza bile gerek yok. Çok basit gerçekten. Scripts'in içine giriyorsunuz. 3 tane dosya var. Bu dosyalar bizim modumuzun dosyası. Şimdi oyunumuzun kurulu olduğu dizine giriyoruz. Şimdi bak şöyle Steam kütüphanemiz var şurada. Buna girdim bir kere. Steam Apps'a giriyorum. Common'a giriyorum. Buradan GTA 5'in içine giriyorum ve gördüğünüz gibi şu anda oyunun kurulu olduğu yerdeyim. Ana dizindeki dosyalar burası. Modumuzu buraya kuracağız fakat scripts dosyasının içine kuracağız. Sakın bu ekrana atmayın. Mod çalışmaz. Scripts'in içine çat diye atıyorsunuz gençler. Bakın ben de burada tekrar sizin de şöyle gözünüzün önünde bir atayım. Çat diye attım. Atla dedim değil mi yanlış? Dur. Ezeki dosyalar değiştir diyorum ve 3 dosyayı değiştirdi. Şimdi bir saniye bekleyin. Buradan attığınız dosyaları tekrar biliyorsunuz. Zaten Better ile başlıyor. Better, bakın şurada inis var. İni dosyası. İni dosyasını açın. Gençler buradan isterseniz tuşunu değiştirebilirsiniz. Bakın mesela I tuşu. Bakın şu mesela W yakınlaşma, A yana kayma, sola kayma falan. I tuşu da FPS modunu aktifleştiriyor. İstiyorsanız bunu değiştirin. F11'i alın, F10'u alın, istiyorsanız 5'i alın, isterseniz onu alın. Orası size kalmış. Ben I tuşunu da kullanıyorum. Ama sakın dediğim gibi FPS modu dışında kullanmayın bunu. Gençler umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir yararlı mod olmuştur. Umarım hepiniz yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Biraz kısa video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.